Şimdi yavaş. Şimdi araba vitesli olsa hep durduracağım, hızlandıracağım seni. Ama araba dil vitesli, hani öğreteyim sana durma, hızlanma. Çünkü o kendi hızlanıyor.
Böyle arabayla
Şimdi buraya park et bakalım mesela bu tarafı. Nasıl park edeceğiz? Buraya park.
biraz daha gideyim ileri.
Arabanın arkası gelecek bu taraf. Speraçka.
Şu an düz park ettim. Biraz daha geri.
Şu anda aşağı yukarı iyi, hazır. Speraçka. Geri sallık yavaş yavaş speraçkayı çok bırakmayacaksın. Çünkü az kalıyor sana mesafe.
Şimdi şu an
Şimdi D'ye al.
biraz ileri mi vereyim?
İyi. Hazır.
B'yi
Şimdi P'ye bastığında park etmiş oluyoruz. Bırak yesin hepsi.
bırakayım.
O kendi alıyor onu P'ye. Yani söndürmüyor.